Evet hocam, buyurun sizi tanıyalım ve yorumunuzu alalım.
Evet, e, ben İstanbul'dan katılıyorum. E, özel bir üniversitede öğretim görevlisiyim. E, normalde lisansım benim beden eğitimi ve ben e, akademisyen olmadan önce beş yıl anaokullarında çok çalıştım. İşte o bale dersleri, jimnastik dersleri, drama dersleri hepsini e, ben verdim. Hatta şöyle beden eğitimi öğretmeni olarak bir anaokuluna alınıp bütün branşlara giren bir insanım ve bunun içinde hani az önce konuştuklarımız var ya böyle e, bazı şeyler. Orada hani şey diyebilirim arkadaşlar, kendilerini hafife almasınlar kesinlikle. E, bunlar çok değerli şeyler. İşte bu robotik kodlamalar, e, akıl oyunları, dramalar, bu işte beden eğitimiyle ilgili olan o jimnastikler falan çok değerli, çok önemli şeyler bunlar bir çocuk için. E, o yüzden bizlere çok ihtiyaç var bu alanda. E, ve e, şöyle bizim sizinle yolumuz hasbelkader e, karşılaştı aslında. E, ben bir eğiticinin eğitimini aldım bir üniversiteden. Ama oradaki eğitimin e, anaokullarında tecrübem olmasından dolayı benim işime yaramayacağını gördüm. Evet, sertifika yarayacak ama eğitim benim istediğim bir eğitim değildi ve sizinle böylelikle yollarımız kesişti aslında. E, verdiğiniz eğitim çok değerli ve kesinlikle şunu söyleyebilirim. Fazlasıyla emek veriyorsunuz. Bu çok belli. Bu işe kafa patlatıyorsunuz, maddi manevi emek veriyorsunuz ve bunun karşılığını da bence kat ve kat alıyorsunuz. Hem maddi hem manevi ki bunun maneviyatı çok başkadır diye düşünüyorum. E, hem öğrencilerinizden hem bizlerden. E, o yüzden e, bu eğitime e, anaokulunda çalışan, M E P'te çalışan herkese tavsiye ediyorum. Kesinlikle katılmalılar. Çünkü e, okul öncesi kısmı başka bir boyut. Çok başka bir boyut.
Kesinlikle.
Hani ortaokulda, lisede verebilirsiniz. Evet, bilgisayarın başına geçer, bilgisayar laboratuvarında verirsiniz ama anaokullarında yaşayarak öğretme diye bir şey var ve siz yaşayarak öğretenlerdensiniz. Özellikle STEM etkinlikleriyle diye düşünüyorum. O yüzden e, ben tüm arkadaşlarıma okul öncesinde veya işte öğretmenlikle ilgili e, birçok birçok işte çalışan arkadaşlara kesinlikle öneriyorum. E, bu işin İstanbul ayağını şu an bilmiyorum. Araştıracağım. Kimler neler yapıyorlar, neler oluyor. E, hani biraz onlara bakacağım. O atölyeler, anaokulları, dediğiniz gibi oyun evleri burada çok fazla var. E, ki dediğimiz gibi e, konuşulduğunda, gidildiğinde emin olun kapılar da açılacaktır diye düşünüyorum.
Tabii.
Bunu ben kendim için istemiyorum, öğrencilerim için istiyorum zaten ayrıca. Hani üniversite öğrencilerini bu alanda yetiştirmek istiyorum. Neler olduğunu. Çünkü e, dediğim gibi çok eksik var. Üniversitelerin ayağı bu konuda çok eksik. Akademik bir kısım var ama çocuklar kısmı eksik. Bunu da net görebiliyorum.
Alanda çalışan öğretmen sayısı çok az hocam. Ondan sonra hani akademisyen olup, yani alanda çalışıp akademisyen olanların alana şeye, eğitime, öğretmenlere, öğrencilere katkısı çok fazla. Ama dediğiniz gibi bunlar da böyle sayılı şekilde olduğu için e, herkese ulaşmıyor.
Evet.
O yüzden hani bu uygulayıcıların bunları dile getirmesi, bunları hani bir müfredat haline getirmesi çok farklı. Ben çok hocamdan duydum. Aynı zamanda işte malum ben de yüksek lisansla uğraştığım için. Yani siz bizden emin olun diyor.
Evet.
Mesela daha bu konuda kapsamlısınız. Ben sınıf öğretmeni olarak e, onu değerlendirmişti. Çünkü hani biz burada diyoruz ki kazanım budur, böyle verilir diyoruz ama siz orada çocuklarla muhatap olan sizsiniz. Yani bunun böyle olmaması gerektiğini siz mesela dile getirirseniz biz değiştirebiliriz.
Kesinlikle.
Yoksa biz e, bir çerçeve sunarız, böyle olacak deriz ama uygulayıcısı sizsiniz. Hayır bakın bu böyle olmuyor, geliştirilebilir, şöyle olabilir, bu şekilde olması lazım derseniz o yönde biz değiştirebiliriz diyorlar. Aynı şey burada da geçerli. E, ister istemez herkes mesela diyor ki sistem işte okul öncesi nasıl uyarlanır? Olur mu diyenler bizim yaptığımız görünce olabiliyormuş diyor. Olmaz, olur diyenlerin de yaptıklarıyla bizimkiler çok daha farklı dediğiniz gibi. Çünkü uygulamak gerçekten çok değerli. O çocukların tepkileri çok önemli.
Evet.
O, aşı, o aşamaları gerçekten hani büyük bir özenle sıraya sokmak, yani adım adım ilerlemek, yani bir sarmal bir eğitim sistemine dönüştürmek gerçekten çok önemli. Hani ben dediğim gibi bu sene dört yıl bitti. Keşke hani gönül ister ki işte az önceki hocalarım falan söyledi, on dört yıldır bu işte uğraşsaydım emin olun çok çok daha verimli olurdum. İşte geç kalmadan bir an önce insanların bunlarla gerçekten iştigal olması gerekiyor. Tabii ki biz iştigaliz ama yeni gelen neslin de sadece bu eğitmen eğitimleriyle değil, üniversitelerde işte bu işin yetiştirilmesi gerekiyor.
Evet.
Zaten ben şu an tezimde mesela en son yazdığım şey o. Üniversitelerin diyorum öneri kısmında. Üniversitelerin kesinlikle müfredatlarına, yani eğitim içeriklerine robotik kodlamayı, işte sistemi dahil etmeleri gerekiyor. Ama bunu böyle şey olarak değil. Bakın sistem şu tarihte başlamıştır, böyle olmuştur değil. Çünkü bunlar gerçekten öğretmenleri de öğrencileri de sıkıyor.
Değil.
Bakın bu projeyi böyle yapalım ve gerçekten ortaya ürün çıkartarak. Bu gerçekten çok ama çok değerli.
Evet.
Bunu da siz yapacaksınız artık işte.
İnşallah bakalım. Dün konuştuğumuz gibi işte ufak tefek böyle şeylerimiz var. Hatta bugün böyle birkaç bir şey düşündüm. Hani bu işte Canvas kısmını nasıl yapabiliriz? Üniversitemizde bizim e, bilgisayar laboratuvarlarımız var. Hani dersin bir kısmını ilk iki haftasını, üç haftasını işte bilgisayar laboratuvarında e, yapıp sonra normal sınıfa geçip işte sistemlerle devam edip bu şekilde bir kurgu kurabilirim diye düşünüyorum ki okulum da bunu kabul edecektir. Hani hiçbir şeyden eksik kalsın istemiyorum çocukların, oradaki çocukların.
Tabii ki.
Dediğimiz gibi onlar da yarın öbür gün bu işi yapmak isteyeceklerdir. Ama şöyle bir handikap var, biliyorsunuz az buçuk bu işin içindesiniz. Umarım bu robotik kodlama da zamanla böyle bir bilgi kirliliğine, bir e, çöplüğe dönüşmez. Çünkü bir ara drama böyle oldu, yaratıcı drama. Herkes bir drama uzmanıyım, drama eğitmeniyim diye ortaya çıktı biliyorsunuz.
Evet.
E, işte sonra başka birileri başka bir şey diye çıktı. İşte bu kısmı korumak çok önemli bence. İşte işi doğru yapanları bulmak çok önemli diye düşünüyorum.
Hı.
Bu da galiba birazcık işte Sizlerin bu işte bayrağı önde taşıyanların elinde galiba.
Estağfurullah. Dediğiniz gibi hocam bilgi kirliliği çok fazla var.
Evet.
Hala var. Mesela biz mesela Ankara'dayız evet ama bizde çalışan okul sayısı, bize ulaşan, bizden bu eğitimi alan yani eğitmenlerimle birlikte bu okulu uygulayan öğre-, e, okul sayısı çok az.
Evet.
Neden az? Çünkü e, diğerleri gidiyor. Sadece yani uygun fiyatlı demeyeyim, ucuz diyeyim. Çok ucuza ve çok kötü bir eğitim sistemiyle çocuklara bunu veriyor. E, bunun da karşılığı ne yazık ki olumsuz oluyor. Yani çocukları tabiri caizse kirleten bu gerçekten düşünceler.
Evet.
İşte bu kirliliği temizlemek için de çabalamak gerekiyor. O yüzden aslında eğitmen eğitimleri var. Çünkü biz ne kadar çabalarsak, benim en fazla ulaştığım öğrenci sayısı bir senede, geçen iki sene önce ulaşmıştım bu sayıya, yani yaklaşık bir, bir haftada girdiğimiz öğrenci sayısı üç yüz dört yüzü geçmiyor. E şimdi üç yüz dört yüz öğrenciye ulaşmak farklı. Eğitmenler sayesinde bunu bir ayda, bir haftada böyle üç bin, beş bine taşımak farklı. Yani bir mum diğer bir mumu yakmak ışığından bir şey fark kaybetmiyor. E, hepimiz yanacağız, birlikte yanalım.
Evet.
Birlikte bu meşaleyi tutuşturalım.
<chuckles>
Amaç bu zaten. İnşallah hani sizler oradan öğrencileri yetiştirirseniz dip dalgası oluşturur. Şu anda evet buradaki alan öğretmenlerimiz on yıllık öğretmenler, çok tecrübeli öğretmenler alıyor.
Evet.
Ama ister istemez insanın gerçekten aşkı, şevki, heyecanı belli bir şeyden sonra azalıyor. Ama keşke, hani ben diyorum mesela, keşke bu işi diyorum bundan beş sene önce yapmış olsaydım, yapmaya başlamış olsaydım.
Kesinlikle.
beş sene önceki halimle şu anki halim arasında tabii ki farklar var. Mental olarak yoruluyorsun, fiziksel olarak yoruluyorsun. Ama o kıpır kıpır genç arkadaşların gitmesi, koşturması ben eminim ki bizden kat ve kat daha fazla olacaktır. E, siz de işte bunları yetiştireceksiniz hocam ve gerçekten istihdam olarak çok gerekli bir şey.
Kesinlikle.
Hani insanlar şu anda atama derdinde, iş bulma derdinde ama biz diyoruz ki bakın atama bu.
Evet.
Anaokulu öğretmenliği bu ya da işte burada öğretmenlik ama bakın farklı bir şey daha var. Böyle bir şey daha var. Ve bu maddi olarak sizi daha çok kazandıracak ve mental olarak sizi daha mutlu edecek.
Evet.
Buna emin olun diyorum. İlk söylediğimde bunu insanlar algılayamıyor. Ama şu anda mesela bundan işte dört sene önce ilk bir eğitmen eğitiminden sonra eğitimlere başlamış arkadaşlar var. Diyorlar ki hocam yani biz bu dört senede hani sizden bir eğitim aldık, belki bir meblağ ödedik ama ben bunu her ay size verdiğimi en az üç katını kazanarak devam ettim diyor. Ve sadece bu iş yaparak diyor kazanıyorum diyor.
Kesinlikle.
Yani bu şekilde kazanan arkadaşları da görünce diyorsun ki tamam, yani demek ki farklı bir alana ve farklı bir çerçeveye ihtiyaç varmış diyorsun. Bence en büyük artısı gerçekten bu oldu.
Evet, evet. Çünkü bir de şöyle bir durum da var. Özellikle iki yıllıklarda şey var. A- e, ara öğretmen oldukları için, yani yardımcı öğretmen oldukları için artık çocuklar bunda burada da kalmak istemiyorlar. Hani daha fazla ne yapabiliriz'i sorguluyorlar zaten. Çünkü e, özellikle de özel anaokullarında o yardımcı öğretmenler gerçekten böyle sıkı, çok büyük sıkıntılar yaşadıkları için çocuk şey diyor, yani ben e, yardımcı öğretmen olmak istemiyorum. Ne yapabilirim?
Tabii.
Yani bu da ister istemez ona yeni kapılar arayış, onun yeni kapılar arayışına e, götürüyor ve bu da bence bu noktada işlerine yarayacaktır diye düşünüyorum robotik kodlama özellikle.
Kesinlikle hocam. Yani e, çok yani farklı bir alan. Hani inşallah hani dediğimiz gibi mental gibi, drama gibi bu kirlenmeyecek bir alan. Çünkü diğerlerinin bir geleceği gözükmüyor ama bu tamamen bizim geleceğimiz şu anda.
Evet,
Yani bundan dört sene önceki eğitim sistemiyle şu anki eğitim sistemini bile kıyasladığınızda müthiş bir fark var hocam.
müthiş.
Bugün bilgi dediğinizde hemen artık ulaşabiliyoruz. Bundan dört sene, beş sene önce bu kadar bilgiye ulaşamıyorduk. Özellikle pandemi döneminde insanlar eve kapandığında ne yaptık? Ya dedi bu bilgilerimi ben online'da işte yüklerim bazı platformlara.
Evet,
Bu platformlardan Udemy olsun, YouTube olsun, yani bunlar müthiş bir bilgi e, şeyi sağladı insanlara. E şimdi böyle bir dünya düzeni içerisinde tabii ki bilginin sürekli paylaşılıp ve güncellenmesi gerekiyor.
evet,
E, robotik kodlama da bu şekilde güncellenen bir şey gerçekten. Her sene bakıyorsunuz farklı bir şey çıkıyor ve hani bitmeyen bir şey, bitmeyen bir süreçten bahsediyoruz. Çünkü ben bugün okul öncesinde eğitim veriyorum ama bugün verdiğim öğrenciler bundan on sene sonra belki yani şık şık yapıp ışığını kapatıp şık şık yapıp ışığını açacak bir öğrenci görüyorum ben.
doğru.
Biz şu ana gidip düğmeye bastığımız şeyi onlar sadece sesleriyle yapacaklar.
Evet.
Yani bu hayal gibi duruyordu ama şu anda aynı şeyi telefonlarımızda yapmıyor muyuz? Bak biz çocukken gülüyorduk e, şeylere.
Evet.
Ya işte bilgisayarı küçücük yapacaklar da cebimize koyacakmışız da o, o diyorduk.
Bizi karşıdan göreceklermiş de o ne kadar sallıyordunuz falan diyorduk.
Ama şimdi bakın ben bunu söyleyen bir çocuğum bugün elimde aynı teknolojiyi tutuyorum.
Evet.
Yani şu anda yaptığım size şu görüşme, şu eğitimi şu kadarcık cihazdan yapabiliyorum.
Evet.
Hatta bilgisayarda yapamadığım tasarımları telefonda yapabiliyorum. Yani e, dünya gerçekten çok farklı bir yere gidiyor.
Aynen öyle.
O yüzden bu çocuklar da çok farklı bir alana ulaşacaklar. E, madem ulaşacaklar biz de onlara ne yapalım?
Evet.
Destek olalım diye düşünüyorum.
İnşallah.
İnşallah hep birlikte hocam.
Kendinize çok iyi bakın. Her şey için çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah hocam. Ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ederim görüşleriniz için.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Çok sağ olun.